Bayanlar baylar ve sevgili dostlar Call of Duty Modern Warfare 3 Türkçe dublajı serimizin 12. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde zamanında İmran Zakayev'e yapılanı bu sefer kafasını sıkmak suretiyle Makarov'a yapacağız. Bu bölümde bir önceki bölümün devamı niteliğinde bölüm bölüm ilerlediğimiz için ayrı bir video hazırladım bu görev içinde. Biraz eskilere gideceğiz. Efsane bölüme hazırsanız başlıyoruz. Videoyu beğendiğiniz takdirde alttan beğen tuşuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Hangi araçta olacağız? Güvenlik için sürekli deler. Dışarı çıkmadan bilemeyiz. Makarov'la ilgili çok şey biliyor gibisin. Alfa 1, telsiz kontrolü. Tamam. Bravo 1, anlaşıldı. Görüş hattında mevziye aldık. Tamam. Kamorov'un şu an gözü kulağı otelin içinde. İşaretini verdiğinde başlıyoruz. Ne görüyorsunuz? Tanrı'nın cezalarını dostum. Görünüşe göre Makarov kendi cenazesine geç kalacak. Temiz bir atış yapana kadar yerinizden kalkmayın. Sonra istediğiniz kadar mermi sıkabilirsiniz. Tek bir atış yetecek. zamanı geldi Yuri. Toplantı ikinci katta olacak. Dikkat edin, Makarov'un kombi şimdi geliyor. Sadece dikkatlice bekle. Otelin en üst katında. Seni. Balkonda bazı hareketlenmeler var. Bunları beraber hallederiz Yuri, seninle. Price, cehennem sizi bekliyor. <laughs> Yürü dostum, buraya asla gelme. Bu ne? sikimden bahsediyor? Çık buradan hemen! Acilen gitmemiz gerek. Yürü. Makaron dedi ki. Sakın durma, ilerlemeye devam et. Burası güvenli değil. Devam Hadi! Bizi çıkarması için Niko'ya gerekli. Helikopter arka tarafta dönerek geliyor. Gitmemiz gerek. Hadi evlat, bunu başarabilirsin. Yuri mağazayı temizle. Bu lanet yerden çıkmamız gerek. İyi atış evlat. Heykele doğru gidiyoruz. Onları bizden uzak tut. orada sağda burada kalamayız hadi bu taraftan yürü buraya gel buradan geçelim hadi Sırası! Gönle de! Yürü şunların icabına bak! Sola git! Binada atlat onları! Durma, ilerlemeye devam et! Bırak beni Bryce. Hayır, seni buradan çıkaracağım! Binanın başına, kuzey batıya! Arkamızdalar! Arkamızı, Arkamızı koru! direniş. Onları geride tutun. Yuri, soğuk götürmeliyiz. Buraya gel ve bizi koru. Yaralımız var. Onu içeri sokun. Gidelim, gidelim. Masayı temizleyin. Ama Sadece dinle. Doktorun geçerin. Hadi yanımda kal evlat. Price. Bunu bilmen gerek. Makaro. Biliyor. Yuri. Hayır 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 hayır. Stop. Hayır hayır hayır. Stop. Gitmelisiniz. Şimdi. Bırak beni. Üzgünüm evlat. Çok üzgünüm. Ben de öyle sanmıştım. Peki nasıl oluyor da Makarov seni tanıyor? Vladimir Makarov'la ilk tanıştığında gençtim ve vatanseverdim. Yuri, uyan. Saqey bunu kaçırmanı istemezdi. Bu anlaşma milyonların bize katılmasını sağlayacak. Para birçok şey satın alabilir gücü bile. Geleceğe giden yol burada başlıyor dostum. Что значит Я думал мы Bugün dünyaya gerçek gücümüzü göstereceğiz. Her şey hazır mı? Yap şunu. Binlerce ruh. tek bir tuşa basarak. Düşmanım, bugün ne olursa olsun dünya sonsuza kadar değişecek. Hiçbir şey bunu durduramaz. Sen bile. Tamam Yuri. Kendine biraz zaman kazandırdın.